Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Brawl Pass'ın, e, Brawl Stars'ımdaki Brawl Pass'ta yirmi kutu biriktirdim arkadaşlar. Şimdi ben bu yirmi kutuyu açacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar görev yapa yapa biriktirdim. Sizin için, siz de benim için alttan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada çekmemi istediğiniz videoları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre çekeyim. Şimdi pardon, yirmi kutu değil de otuz kutu varmış. Özür dilerim arkadaşlar. Yani arkadaşlar hiçbir videoda otuz kutu biriktirmemişim. Şimdi hepsini sırayla açacağım arkadaşlar. Karakter çıkmasını gerçekten çok istiyorum. Şimdi açmadan önce arkadaşlar bu kupa yolunda yedi bin kupa oldum. En sonki videoda sekiz bit almıştım. Şimdi buradaki mega kutu bunları alacağız. Öncelikle yok, önce bunları açacakmışız. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. beş yazdı. Her zamanki gibi kupa yolundakilerden beş yazar. Parlamadı, tamam. Bundan çıkmadı. Şimdi elli altınımızı da aldık. Bunu da mister P'ye mi verelim ya? Aynen, mister P üç seviye. Tamamdır. mister P'ye verdik. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'ımızdaki otuz kutuyu açacağız. Büyük kutumuzu, büyük kutumuzdan başlıyoruz. Açıyoruz. iki yazdı. Büyük kutuyu, büyük kutu ve savaş kutudan karakter çıkma oranı gerçekten az arkadaşlar. Yani normal. Mega kutuyu sona bırakacağım. Buradaki büyük kutumuzu da yüz altın. Savaş kutusu iki yazdı her zamanki gibi. Bunu kime verelim? Şöyle az seviyelik bir karakterimiz var mı? mister P'ye verelim. Yok. Aynen mister P'ye verelim gitsin biz. Onaylıyoruz. Çık, bonus. Bonus verdi. on elmas alalım. otuz bir elmasımız oldu.
Savaş kutumuz. Neden çıkmıyor anlamıyorum yani. Mega kutuyu her zamanki gibi sona bırakacağız. Yine bonus çıktı. Jeton katlayıcı. Ee, düşük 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 karakter üç seviye, yine buna verelim gitsin. Hepsini de ona verdik, neyse. Çıkmadı. Bonus yani en azından. on elmas. Güzel. Çıkmıyor arkadaşlar. iki yüz altı çıkmıyor. Bunu da Aa, sekiz bit varmış. sekiz biti görmedim. on elmas. Büyük kutu. Evet. Şimdi arkadaşlar mega kutular kaldı. Kaç mega kutumuz var? beş mega kutumuz varmış arkadaşlar. Yani umarım çıkar arkadaşlar. Gerçekten çıkmasını istiyorum. Nereye kadar? Bunları da açmıştık. Neyse. Şimdi biz birinciden başlıyoruz ve bastım arkadaşlar. Umarım çıkar yani. Çok istiyorum. beş yazdı. Çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Şu anda sinirliyim. beş yazdı. Çıkmıyor. Gerçekten yani yani çıldıracağım artık arkadaşlar. iki mega kutu kaldı. Kesin çıkmayacak. Yani ben bu mega kutuları ne heyecanlarla biriktirdim. Çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle yani hiçbir diyeceğim bir şey yok. Normal yani. Supercell'in vereceği iş. altı yazar. Karakter çıkar inşallah. Yani arkadaşlar diyeceğim hiçbir şey yok. Sezon sonuna yirmi altı gün varmış. Brawl Pass'ımızdaki her şeyi açtık arkadaşlar bu videoda. Yani hiçbir karakter çıkmadı. Şu anda hem mutsuz hem sinirliyim arkadaşlar. Sizin yapmanız gerekenler alttan videomuza like atıp kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Gerçekten beni şu anda mutsuzdum ama beni mutlu edin arkadaşlar.
mister P'yi de güçlendirelim. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen alttan videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.